Ay, ne kadar da güzel bir sabah böyle. Herkes nerede? Kardeşlerim de burada yok ki. İyi, o zaman benden önce gitmişlerdi. Acele etmeliyim. Ev. Oo, sıkıştım. Bu kız nerede kaldı böyle ya? O ses ne? Hey, ben geldim. Hoş geldin tatlım. Ama neden bu kadar geç? Neden bu kadar geç uyandın? Of, ne yapayım ya? Uykuya kapıldım anne. Ay tamam neyse. Daha kahvaltıyı hazırlamadım bile. Bana yardımcı olur musun? Abin niye yardımcı olmuyor? Ona sordum ama hiç umurumda değil. Pekala. Av düştüm. Her neyse. Anne kahvaltıda bayağı bir doydum. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Aa, telefonuma sanırım mesajlar geldi ya da bilmiyorum. Telefonuma sanırım mesajlar geldi. Kızım ben bir bakıp geliyorum. Anne mesaj geldiğini nereden biliyorsun ki? Çünkü az önce telefona bakmıştım, gelmişti de o yüzden. Ah, pekala. Hadi sen bak. Tamam kızım. Alayım şöyle telefonu. Bakalım ne gelmiş. Olamaz. Bugün bir yere gidecekmişim. Bunu hemen kızıma söylemeliyim. Oh, iyi misin tatlım? İyiyim anneciğim, iyiyim. <laughs> Ha, pekala. Tamam. En iyisi Karamel haber vereyim.
Kızım. He? Kızım, üzgünüm ama bir yere gideceğiz. Sen kardeşlerine bakacaksın. Abim olacak mı? Hayır. Hemen ne güzel. Efendim? Ne dedim bakayım? Hehe. Neyse tamam gidebilirsiniz. Ben karışmıyorum zaten. Bu arada kızım, çocukların bugün banyo günü. Ben babanı arayayım. Alo. Bir yere gideceğiz de. Gelecek misin? Bir dakika sonra orada mısın? Tamam. Hadi bay bay. Bir dakikada nasıl gelecek be? Av düştüm. Evet anne, çok tuhaf. Nasıl gelecek babam hiç anlamıyorum. Babam da bir tuhafmış. Bir kadar bir dakikada geldi. Doğru. Baba kapı kilitli değil. Tamam geliyorum. Geldim. Hazırlan da gidelim. En iyisi. Pekala. Lo. Aa, telefonum nerede? Telefonum buradaymış. İyi, telefonum da kocaman gözüküyor sanırım. Her neyse hadi toparlan gidiyoruz. Tamam. Hadi gel oğlum. He. Hadi toparlan gidiyoruz. Nereye? Oğlum işimiz var. Hadi git. Gidelim hadi. Haydi. Tamam anne, ittirme. İttirme. Hoşça kal kızım. Hoşça kal. Banyo ettirmeyi unutma. Tamam anladım. Hadi bay bay. <laughs> Merhaba çocuklar. Bugün size ben bakacağım. Neden sen? Biz seni istemiyoruz. Evet. Ama çocuklar merak etmeyin. Bugün yıkanacağız. Yıkanmak mı? Iy, en nefret ettiğim şeylerden birisi yıkanmak. Ben asla yıkanmayacağım. Ne demeye çalışıyorsun bakayım küçük hanım? Küçük hanım mı? Çok abarttın. Yıkanmayacağım. Her neyse ben suyu hazırlıyorum. Ve siz de anlaştık mı? Öf, tamam. Neyse gidiyorum.
Kafam sığmıyor. Ugh. Giremiyorum. Çıkamıyorum. Aa, merdiven yamuldu. <laughs> Çıktım. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıktım çıktım. Abla ya. Bugün planımız harika olacak. Yaşasın değil mi pisicik? Bence de. Bugünkü planımız muhteşem olacak. Yahoo! Hazır mısın? Hazırız. <laughs> Neyse canım. Abarttım. Üf. Köpükler bitti. Şimdi çocukları alayım. Au. Çocuklar bence bir saklanalım. Bence de ama iyi bir gizli bir yere. <laughs> Ben saklamaya başlıyorum. Tamam, biz de geliriz. Nereye saklanalım acaba? Nereye saklanalım? Aa, bilmiyorum ama belki sen koltuğun altına saklanabilirsin. Denemeden olmaz. Saklandım. Tamam, şimdi ben de saklanayım. <laughs> Ben de şuraya saklanayım. Şunun içine. Ama ilk önce dolabı açmalıyım. Acele ettik. Tamam. Dolap açılsa diyorum da. Başka bir yere saklansana. Başka bir yere nereye saklanacağım? Açamıyorum. Vallahi billahi açamıyorum ya. Ay, bir dakika deneyeceğim. Açtım. Hadi gel çabuk. Tamam tamam giriyorum. Eyvah, sığmadım. Tamam, saklanacağım bir yer buldum. Şunun içinde saklanayım. <laughs> Beni bulamaz burada. <laughs> Çocuklar ben geldim. Çocuklar. Heh, ayıcık. Çocuklar neredesiniz? Hı hı. Her neyse. Au!
Uf, düştüm. Uf. Çocuklar neredesiniz? Göremedi ya. Heh, o ses neydi? Çocuklar, dolaplarda mısınız? Raflarda. Uf, çocuklar neredesiniz? Heh, o da neydi? Siyah bir şey gördüm sanki. Uf, şimdi ben ne yapacağım? Annem beni mahvedecek. Koltuğun altına bakayım bari. Aha, gördüm seni. Ay! Küçük hanım hemen banyoya. Ouch! Bizi banyoya götüremeyeceksin. Diğerleri nerede? Bana ne, bana ne, bana ne söylemeyeceğim. <laughs> Gidiyorum. Sinirime değmeye başladılar bunlar benim. Şimdi ben sizi bulacağım. Şurada biri var mı? Aha aha aha, buldum buldum. Oh. Uf, sıkıştım. Aha, seni de buldum. Orada bir şey görüyorum. Aha, Jake'ı da buldum. Tamam çocuklar, hadi banyoya. Hayır. Evet, şimdi banyoya. Hayır, lütfen. Of. Banyodan nefret ediyorum. Au. Hayır. Çocuklar, banyo etmek çok temizleniyorsunuz demektir. Her neyse, yıkanıyoruz. Başlıyorum. Hadi bakalım. Durun şimdi. <laughs> Sabun oldum. Aman ne kadar da güzel. Şimdi ben de mi yıkanacağım? Evet, sen de yıkanacaksın. <laughs> Ben sizi yıkandıracağım diyorum ama şimdi kendim banyoya girdim. Aman ne güzel. Neyse, hadi saçınızı yıkayalım. Sizi de yıkamak çok zormuş arkadaş. Zor abla, zor. He he he. Uf.
Ay, bayağı bir zorlandım arkadaş. Uf, ay. Arkadaş sizi de banyo ettirmek ne kadar da zormuş. Çocuğum batıyorsun, kalksana. Oo, batıyorum. Ay. Ay bizim hemen acil yıkamamız lazım. Ay, hani siz böyle yıkasam daha iyi olur. Ne yapıyorsun abla? Boğuluyorum. Üzerim sabun aldı. Bizi buradan çıkart. Yüzüstü yattım sabuna. Of, mızıkçılanmayın arkadaşım. Abla benim tuvaletim geldi. Efendim? Tuvaletim geldi benim abla. Çocuğu ben de sabun sabun nasıl tuvalete getireceğim? <laughs> Şaka. Ama gerçekten gelebilir. Beni niye soktuğunuzu hiç bilmiyorum gerçekten ama... Ah! Battım. Ne zaman çıkacağız? Aa, boğuldum, boğuldum. Evladım siz de bir yıkamak zormuş gerçekten. Sizi yıkattırmadım da sanki kendimi yıkattırdım. Arkadaşım, batıyorum, batıyorum. Ay batıyorum. Düştüm. Ne zaman çıkacağız? Abla tamam mıyız? Tamam tamam çocuklar. Bir dakika az bir bekleyin. Evladım sen de kalk. Siz de banyo ettirmek çok zormuş. Yüzlerim de mahvoldu. Kalksanıza çocuğum. Abi neşe kalkalım. Şey. İh. Abla ben kör oldum. Tamam çocuğum. Kör olsan kör ol. Oh şöyle kafama da birazcık sürelim. Ben de banyo ettim.
Aman karamel ne diyorum be. Oo, kafayı yedim ben size yazınız arkadaşım. Çıkalım artık. Aa, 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 u, u, u. Ah! Ay, başım döndü. Oh, Allah'ım yarabbim. Tamam mısınız?
Tamam. İyi o zaman.
Suyu açayım ben o zaman. Suyu açayım. Küvet lazım bize. Küvet arkadaşım.
Abla zaten küvetimiz var ya.
<laughs> Ay seni ay ay ay.
Aa, evladım yapma. Yapma.
Ay seni. <laughs> Yapma. Ben burada kaldım. Her neyse hadi çıkıyoruz. Batıyorum. Çıkıyoruz. Yıkandık. Şimdi hadi gidiyoruz. Geldik. Ay, bizim çok uykumuz geldi. Hadi neyse gelin uyuyalım, sizi yatıralım. Çok iyi bir gündü karamel ama artık uyumanın zamanı geldi. Biz geldik. Ouch, düştüm. Anne sen de. Ne oluyor? Oo. Bizimkiler uyumuş. Gerçekten mi? Aa, demek ki iyi bir gün geçirmişler. Hadi neyse. Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Tamam.